Sorularımız oluyor. Doçent Doktor Hayati Akbaş Beyefendi ile bugün burun estetiğini konuşacağız. Efendim alkışlar beyefendi için geliyor. Evet. Buyurun. Buyurun Hayati Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar, merhabalar.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
<laughs> İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Programınız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum, çok güzel. Stüdyo da çok güzel. Sizi de tebrik ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi estetik özellikle sadece hanımların yaptırdığı bir şey değil.
Evet.
Burun estetiği erkekler de değil mi bir hayli bu konuya meyilli, hep hanımlar gibi bilinir ama değil mi?
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Erkekler de öyle.
Genelde hanımlar bilinir ama erkekler de en az hanımlar kadar meraklıdırlar.
Daha meraklı. <laughs> Ben bu programla bir şey öğrendim. Hakikaten erkekler kadınlar kadar meraklıymış estetiğe, güzelliğe.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle son yıllarda Şebnem Hanım, estetik konusu biraz daha insanlar arasında rağbet görmeye, daha çok rağbet görmeye başladı.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani erkekler bundan yıllar önce belki oransal olarak daha azdı ama günümüzde gerçekten makas çok daraldı. Estetiğe bakış açısında kadınlarla erkekler arasında her iki grupta çok yaygın bir şekilde yaptırıyorlar ihtiyaç duyduklarını.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sizin hem yurt dışında merkezleriniz var hem de Türkiye'de birçok merkez var.
Evet, Türkiye'de evet.
Bir hayli de yoğunsunuz. Bu tempoya nasıl dayanıyorsunuz bilmiyorum ama.
Teşekkür ederim, sağ olun. Benim merkez, cerrahi merkezimiz Samsun'da.
Hı hı. Evet.
Artı İstanbul'da ofisim var. Gürcistan'da, Batum'da işte kliniğimiz var. Bir de Azerbaycan'da,
Evet. Yurt dışına da açıldınız.
Bakü'de kliniğimiz var. Almanya'da irtibat ofisimiz var.
Hı hı.
Yani böyle bir uluslararası bir formatta gidiyor. Çünkü artık estetik cerrahi böyle bir şey. İnsanlar dünyanın neresinde olursa olsunlar bir şekilde bir araştırmaya giriyorlar ve ne önemli doktor araştırıyorlar, merkez araştırıyorlar ve ülke hiç fark etmiyor. Direkt çıkıp gidiyorlar. Orada ameliyatlarını yaptırıyorlar.
Estetikte önemli olan doğru doktor ve doğru yerde yapılması.
Tabii.
Tabii.
Yani o var.
Mutlaka.
Bir de güven arıyorlar.
Evet. Güven.
Mesela diyelim siz birisini yapmışsınız. O onu görmüş. Geçen benim İsviçre'den hastam geldi. Ben Makedonya'dan birinin ameliyatını yapmıştım.
Hı hı.
O onu bir şekilde irtibat kurmuş. Tavsiye etmiş. Çıkmış Samsun'a geliyor. Samsun'dan ameliyat olup İsviçre'ye dönüyorlar. Bunlar
Ama şimdi şöyle bir şey de var değil mi? Yani birine uyan bir burun bir başkasına olmayabilir değil mi?
Başkasına uymayabiliyor, evet.
aynen, aynen, aynen.
Orada siz mesela kendi fikrinizi söylüyorsunuz. Bu burun size olmaz, size şunu yapalım değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yoksa çünkü sükûtu hayale uğrar yani.
Kesinlikle kişiye özel demek lazım. Burun operasyonları gerçekten tamamen kişiye özel bir tasarımdır.
Evet. Hı hı.
Yani siz çok güzel bir burun bir başkasında varsa aynı burnu alın bir başka insanın üzerine oturtun, monte edin.
Hı hı.
Hiç güzel durmayabilir, oransal olarak güzel durmayabilir, şekilsel olarak güzel durmayabilir ve yakışmaz. Yani çok güzel bir takım elbise bana yakışabilir.
Hı.
Aynı takım elbise gidip başka Ahmet'e giydirirsiniz, hiç yakışmaz.
Evet.
Elbise çok güzel ama yakışmaz.
Şimdi özellikle ergenlik döneminde mesela hani kızlarda ve erkeklerde bir burunda bir çirkinleşme <laughs> olur. O zaman tabii ki şey isterler, ah keşke benim de burnum şöyle olsa falan filan diye estetik yapılmasını isterler.
Evet.
Ama zannederim 18 yaşından önce Burun estetiği yapılmıyor, değil mi?
Mümkünse, mümkünse Şebnem Hanım, bunu çok talep ediyorlar çocuklar.
Hı hı.
Özellikle lise çağlarında, ortaokul çağlarında, hani o ergenlik döneminin başlangıcında arkadaşlar arasında biraz daha karizmanın ön plana çıktığı durumlarda eğer eksiklik hissediyorlarsa hemen annelerine babalarına sıkışıyorlar.
Değil mi?
İşte ben nefes alamıyorum, benim burnum çok kötü, arkadaşlarımla konuşamıyorum diye geliyorlar.
Ama önce de burun büyüyor galiba, değil mi?
Burun büyüyor, burun büyüyor. Önce hakikaten
Evet, özellikle erkek çocuklarında bayağı böyle <laughs> bay burun olarak çıkıyorlar yani.
çıkıyor.
Evet, 13-14 yaşlarında.
Özellikle ilk dönemlerde fark edilmeyen o problem ergenlik döneminin böyle sona doğru belirginleşmeye başlıyor.
Hı hı. Ama bekleyecekler 18 yaşına kadar.
Mümkünse bizim önerimiz o. Bir estetik operasyon, burun operasyonu düşünüyorsa mümkünse 18 yaşında beklemek lazım.
Hı hı, evet.
Nadir durumlar vardır böyle enteresan. Hani daha erken aldığımız 17-16 gibi, o da şudur.
Hı hı.
Çocuğun psikolojisi gerçekten çok derin etkileniyorsa, hani fiziksel rahatsızlıklar nasıl fiziksel kusur yapar insanda, ruhsal rahatsızlıklar da kalıcı ruhsal problemlere yol açabilir.
Ha, anlıyorum. Ha.
O yüzden bu konuda bir şey taşıyor isek aile, çocuk ve biz üçümüz bu kanaata gelirsek eğer, bunun yaşı belki bir yaş, 1,5 yaş geriye çekebiliyoruz.
Hmm. Öyle mi?
Evet ama mümkünse 18 yaş tamamlaması herkes için en iyisidir.
Yani 17'de hani bazen eğer psikolojik olarak çok sorun olduysa, evet.
Tabii. Evet. Çok etkilendiğini düşünüyor isek. Evet.
Bir de bir şey daha, buyurun, buyurun siz buyurun, rica ederim.
Ha, lütfen buyurun. Burun Şebnem Hanım gerçekten insanlar için çok önemli bir organ biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani konuşurken arkadaşlar arasında ilk gördüğümüz, ilk fark ettiğimiz, yüzümüzün ilk odaklandığı nokta gerçekten burun. Tam merkezi bölge.
Ben de gelir gelmez sizin burnunuza baktım.
<laughs>
Ben de. <laughs> Ben de. Hemen burnunuza.
Çünkü niye?
<laughs> Siz de benim burnuma bakmışsınız.
Baktım tabii ki.
<laughs> Değil mi?
Kesinlikle baktım. Ben zaten otomatik olarak doğal, otomatik olarak gayet güzel.
Kesinlikle. Ama benim burnum doğal. <laughs> Evet.
Otomatik olarak bizlerde algıda seçicilik var.
Hı hı.
Hemen anında görsel muayene yapıyoruz.
Hı hı.
Mesleğimizine göre ama birçok insan da bunu yapar. Siz de yapıyor. Karşınızda muhatabınıza bakarken ister istemez farkında oluyorsunuz değişikliklerin, farklılıkların.
Evet.
Ama burun muhatabımıza en yakın noktadır.
Evet.
Ve gerçekten merkezi nokta, odak nokta ve bütünün tamamını anlamlandıran bir noktadır. Yüzümüz çok güzel olabilir.
Hı hı.
Çok güzel bir yüz vardır ama inanın o burundaki kusur sizin bütün algımızı, etraftaki bütün algısını buruna yöneltir. O gözlerin güzelliği kaybolur, kaşların güzelliği fark edilmez, dudakların, çenenin güzelliğinin farkına varılmaz.
Evet, evet, evet.
Kusur dikkat çeker. Hani bembeyaz bir masa düşünün, bembeyaz.
Hı.
Bir tane siyah leke koyun oraya, o masanın beyazı dikkat çekmez.
Hı.
O küçücük siyah nokta dikkat çeker.
Değil mi? Doğru. Burun da çok önemli.
Böyle değil. Burun çok önemli bir nokta gerçekten yüzümüz üzerinde.
Bazen bakıyoruz mesela Aslı'cığım, işte hani burun hani bozuk olunca estetik oluyorlar.
Canım. Evet, doğru.
Mesela ay diyorum kız ne kadar güzelmiş aslında.
Tabii.
Yani bir burun estetiği
Aynen öyle.
Aynen öyle. Hatta şey diyoruz, bir
prensese çeviriyor.
Aynen öyle.
burundan sonra diyoruz acaba yanaklara da mı bir şey koydurdu?
Ha, aynen.
İşte kaşları da mı çektirdi? Yani burun gerçekten çok değiştiriyor.
Aynen o.
Değil mi?
Bir burun ameliyatından sonra hakikaten sanki gözleri de yaptırmış, yüzünü de yaptırmış, dudaklarına bir şey, öyle bir algı oluşuyor.
Evet, değil mi? Hep bu algı var.
O neden?
Evet.
Oradaki güzellikler artık fark edilmeye başlanıyor.
Hmm. Peki bir şey soracağım.
Ha bu da
Bu estetikten sonra hanımlarda bağımlılık yaptığı söyleniyor daha çok. Ay burnumu yaptırdım, acaba şunu da mı yaptırsam bunu mu?
estetik bağımlılık, estetik bağımlılık yapar.
Yapıyor mu? <laughs>
Estetik bağımlılık yapar. Bunu şöyle bakın,
Hı hı.
Evet, doğru.
bu şu.
Çünkü güzelleştikçe daha güzelleşmek istiyor.
Çünkü bir insan bir
Evet.
Sonra fecaat oluyor.
Hı hı.
güzellik veya bir pozitif bir şey aldığı zaman onun devamını ister. Bu doğal bir şey.
Evet, evet.
Yani hayatın her alanında bu böyledir. Siz bir şeyin tadına vardığınız zaman mutlaka ondan daha da istersiniz.
Hmm.
Örnek veriyorum, burunda problem vardır. O probleminizi çözdüğünüz anda sizin artık mesela göğüste bir kadın için problem dikkat çekmeye başlar.
Hı hı. Hı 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 hı.
Karındaki problem dikkat çekmeye başlar. Bu madem düzeldi, buradaki sorunum kalmadı, oradaki sorunum niye kalsın der.
Bu da düzelsin.
Tabii.
Hı.
Ama önceden ne oluyordu? Diğer sorunların en önemlisini kafasına koyuyor. Benim bir sorunum var zaten. Ah, oysa başka sorunlar da var. Ama onun için en önemlisi en önde duruyor.
Hı.
Dolayısıyla öbürlerini dikkate almıyor veya
Almıyor.
Sonra bakıyor güzel oluyor, cesaretleniyor.
öteliyor. Bakıyor güzel oluyor, cesaretleniyor.
Hocam yani bir denmeden iki denmez
Bu buradan
Evet.
biliyorsunuz. Önce bir bir diyecek, burundan başlayacak, <laughs> ondan sonra devam edecek.
sırayla gider. Var, bizim öyle hastalarımız var.
Var değil mi?
20 yıl önce, 25 yıl önce ilk operasyonu yapmışız.
Ay.
Ama zamanla ne oluyor?
Evet.
Mesela örnek veriyorum, botoks yaptırıyor.
Hmm.
İşte 6 ayda bir. O botoksun etkisi geçtiği zaman o güzelliği tekrar arıyor. Hemen gel. Çünkü neden?
Hmm.
O botoksun etkisiyle bir kırışıklarda azalma, hafif kaşlarda 3-6 ay arası.
6 ay mı gidiyor botoks hocam? Ha.
Kaşlarda bir miktar kalkma, yüze bir pozitif ifade veriyor. Hemen devamını istiyor. Ve dudaklarını kalınlaştırıyor. Örnek veriyorum. O kalınlık hali ona ayrı bir hoşluk verdiği için inceldiğinde, hani geçici dolgu yaptıysak eğer, inceldiğinde o eksikliği hissediyor, hemen devamını talep ediyor.
Hı hı hı. Zararı yok mu o botoksun filan hocam?
Hayır, yani bunlar yıllardır kullanılan, onayları olan, bilimsel yapılan çalışmalarda artık hem başarısı kanıtlanmış hem negatif etkilerinin insanlar üzerinde olumsuz etkilerinin hemen hemen hiç olmadığı kanıtlanmış uygulamalar.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla güvenle yapılabiliyor.
Peki bir şey daha soracağım.
Tabii ki.
Demin soracaktım, unuttum. Şimdi genelde burun ameliyatları hani iki nedenle yapılıyor. Bir de mesela nefes alamama, işte burunda kemik olması,
Çok güzel. Süper. Süper.
Ben onunla alakalı geçirdim.
değil mi hocam? Yani bu nedenlerden sinüzit ameliyatı mesela.
Çok doğru. Çok doğru.
Deviyasyon, genelde deviyasyon ameliyatı oldum.
Deviyasyon, evet ben de onu söyleyecektim. İşte zaten o deviyasyon olduğu zaman şimdi diyorlar ki işte bende şey varmış, kemik varmış ya da işte deviyasyon var, onu düzeltecekler.
Hı hı. Hı. Evet.
Ondan sonra bir geliyor böyle Constance gibi olmuş, Flamingo yolunda bayağı da güzel yapmışlar <laughs> ameliyatını.
<laughs> Evet.
Hani orada diyorlar ki ay yok benim sadece işte deviyasyonumu evet düzeltti, nefes
Nefes darlığım vardı, o düzeltildi, doğru.
Doğru.
alma verme, ama o sırada estetik bir operasyon.
Tabii.
Yani ikisi
Bir taşla iki kuş.
Bu çok doğru, bu
birleşebiliyor değil mi?
Taşla iki
Evet.
çok doğru. Aslında birleşmeli de. Mesela şöyle, doğrusu da o.
Doğrusu da o aslında.
Eğer bir insanın burundan solunumla ilgili şikayeti varsa, septum deviyasyonu varsa, ne bileyim konka hipertrofisi varsa ve rahat nefes alamıyorsa burnundan, bu zaten bir ameliyat gerektiren durumdur.
Hı. Evet hocam. Hmm.
Ve mutlaka bunun ameliyata düzeltilmesi lazım. Ama aynı anda bu insanlarda ya bir kemer vardır, ya bir burunda değişiklik vardır, ya bir de eğrilik vardır.
Hmm.
Mutlaka bir şey vardır.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
%85-90'ında.
Bunların da %80'i nefes alamamaktan değil, yemin ederim kemerim gitsin diye ameliyat oluyor.
Ha, o da var. Şimdi o da var.
<laughs> Kesinlikle yani öyle bir şey vardır yani insanlarda, çünkü güzellik hep birinci plana çıkıyor.
Çok şekersin.
Bazen şunu söylüyorum.
Vallahi öyle.
Bazen şunu söylüyorum. Tamam, seçenek sunuyorum.
Sağlık değil.
Onu anlamak için test aslında.
Hı. Hı hı hı.
Bakın diyorum size şöyle yapsak. İşte nefes almıyor. Senin nefesini düzeltsem, hiç nefes problemin kalmasa rahat mı mısın?
Hı. Hı hı, tamam.
Düşünüyor, düşünüyor. Yok hocam bunu da, yani onu da istiyorum diyor.
Biraz da yani burnu, aslında benim burnum Memnunum ama hani şöyle biraz hocam, değil mi?
Evet, evet. Sonra ikinci tercihi sunuyorum. Bak diyorum, iki seçenek var.
Evet, çok doğal ama.
Ya burnun çok güzel olacak, nefesin aynen böyle kalacak.
Evet. Hı hı.
Ya da nefesin çok güzel olacak ama bunu, hocam burnum güzelleşsin. Yani o aslında <laughs> bir
<laughs>
Artık bence burun
kısmında bu duygu var.
Evet.
operasyonları artık estetikten saymamak lazım. O bir klasik haline geldi değil mi?
Geldi.
Kesinlikle, kesinlikle,
Gelenek gibi yani.
Ve bir de şu var, bizim mesela burun estetiği amacıyla ameliyat ettiğimiz olgularımızın %85'inde biz mutlaka o septuma da müdahale ediyoruz.
kesinlikle öyle oldu. Hı hı.
Evet.
Çünkü orada fark edemediği bir eğrilik var zaten.
Evet, evet. Bir
Deviyasyon var.
Oluyor.
problem var. Yani
Gerçekten
Var ama
şakası bir
öyle.
var, problem var.
tarafa zaten sağlık sorunu mutlaka yaratıyor.
Sahiden öyle. Bir de genetik oluyor
Tabii.
Var ama
genelde bu tarz
Evet, evet.
onu önemsememiş veya o hep oraya takmış.
rahatsızlıklar. Evet.
Ama aslında onun solunumu da var.
Tabii.
Yani orada sıkıntısı da var.
Hı hı.
O nedenle biz ikisini birlikte mutlaka yapmasına düşünüyoruz. Çünkü eğer bunu ikinci plana atılırsa ikinci bir operasyon gerekecek daha sonra.
Hı hı.
Belki bize bir kıkırdak gerektiğinde, kemik ihtiyacımız olduğunda oradaki malzemeler değil mi? Önceki ameliyat sırasında kullanacağımız malzemeler olmayacağı için sıkıntı çekeceğiz.
Tabii, tabii.
Tekrar kaburgadan kıkırdak alacağız.
Hı.
İşte kulaktan kıkırdak alacağız.
Evet.
Tabii.
Leğen kemiğinden kemik alacağız.
Evet.
Buna gerek yok. Aynı anda fazla noktalardan alırız, eksik noktalara koyarız. Dolayısıyla bir balans. Bir balans sağlanmış olur.
Harika.
Sağlık her şeyden önemli.
Fakat doktorumuz da ne
Tabii ki.
Sağlık problemi varsa yapacaklar.
kadar güzel anlatıyor. Yaşıyor böyle anlatırken. Hani
Evet.
Seviyor işini bence.
seviyor, ışıl ışıl.
Peki.
<laughs>
Aa, bravo.
<laughs> Hocam peki acı
Sağ ol, teşekkür ederim.
<chuckles>
var mı? Acı bu sırada.
Acı.
<laughs> Acı var mı?
<laughs> Ya, o çok güzeldi, evet.
Ben Reha Muhtar'ın bu sorusunu çok sorar oldum. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum Reha Muhtar'a buradan.
Bu da çok soruluyor.
Acı var mı?
Acı var mı diye soruluyor.
Acı.
Aynen klasik acı var mı diye sordum.
Evet. Evet.
Bakın bizim bazı burun ameliyatlarında lokal anesteziyle, sedasyonla hemen hemen hiç ağrı hissetmeden, sıfır ağrıyla yapıp hastane yatışı olmadan olup 2 saat sonra evine gidebilir, 1 saat sonra evine gidebilir.
Hmm.
Birçok hastamız da böyle. Nasıl?
Hmm.
Örneğin kemik kırmaya gerek yoktur. Çok hafif bir törpüleme gerekiyordur.
Hmm.
Veya yumuşak dokusunda, burnun uç kısmında kıkırdaklarda bir takım şekil bozuklukları vardır. Bundan dolayı problem vardır burnun görünümünde.
Hmm.
Sadece lokal anesteziyle hiçbir ağrı hissetmeden, ağrı hissetmeden neden diyorum bakın iddialı biraz.
Hmm.
Çünkü orada sedasyon yapıyorsunuz.
Hmm.
Koldan bir madde veriliyor.
Tabii, tabii.
Evet.
Biz o iğne yapıldığında duymuyor kişi.
Ha, onu da duymuyor.
Yani o uyuşturucu iğne yapılırken de iğne acısı da duymadığı için hiç ağrı olmuş oluyordu. Uyandığında ne zaman başlayacaksınız diyor. Yani uyandığında derken kendi aslında hafif bir dalgınlık hali var.
Hmm.
Ha.
Yani bitti diyorsun.
<laughs> Halbuki ağız burun dalmış.
Bitmiş. Diyor ki ne zaman daha ne zaman başlayacak bunu diye diyorlar.
<laughs> Evet. Evet.
Ha, bazen ne oluyor?
<laughs>
Daha büyük operasyonlar gerekebiliyor. Hakikaten kemik yapının değiştirildiği, örneğin burnun geniş olup
Hay Allah.
Hı hı.
daraltıldığı, burnun büyük olup küçültüldüğü, işte ucun şeklinin deforme olup düzeltildiği, biraz daha komplike, septumun da müdahale edildiği durumlar oluyor.
Evet.
Onlar da mutlaka genel anestezi altında tercih ediyorum. Ben kendi şahsen. Ama bunların hepsini lokal yapan arkadaşlarımız da var. Bu bir tercih meselesi. Ben kendimi hangi platformda, hangi ortamda kendimi huzurlu hissediyorsam, rahat hissediyorsam o ortamda yapmak o başarı için de önemli.
Hmm. Evet. Ama Hayati Bey siz yani çok şekersiniz.
Tabii ki.
Vallahi hiç insanın böyle hani ihtiyacı da olmasa siz ikna edersiniz.
Bence de.
<laughs> Yani bence öyle. Yani müthiş bir güven,
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
güler yüz. Bakın bu çok önemli.
Yalnız bu estetik doktorların şöyle bir problemi var. Kendileri kendilerine yapamıyorlar değil mi?
Kendileri yapamıyorlar.
<chuckles> Zannediyorum siz de.
Doğru. Vallahi doğru. Ben de kendimi yapamıyorum ama fırsatını bulursam mutlaka kendim.
<chuckles> Yani var sanki hocam.
Burunda var mı hocam?
<chuckles> Bir burunda.
Ben de deminden beri ben de onu kesiyorum dedim ya, önce buruna baktım.
<laughs> Nereden gireyim diye.
Var, burunda var.
O zaman ben şöyle yapayım. Tamam, doğru.
<laughs> Var, yakaladık.
Söyle abi doğru.
<laughs> Yakaladık.
Tamam, yakaladınız. Şöyle yapayım. Ben 3 yıl önce,
Yakaladım ben.
Evet.
3 veya 4 yıl önce küçük bir burun operasyonu geçtim ama ben 23 yıl önceki fotoğrafımı göstereyim size. Olur mu?
Tamam olur.
Ha.
Şimdi Aslı söz ben söyleyemedim ev sahibi olarak ama ben de yakaladım. Hani dedim ya ben hemen sizin burnunuza
Ben anladım zaten. O pası nasıl
Süper.
baktım.
atacaksın?
Bakın benim
<laughs>
Bakayım.
23 yıl önceki halim tam doktor olduğum günkü fotoğrafımdır. O hali ama ne oldu bakın oraya dikkat edin o burnu.
Ha. Yo yine güzelmiş hocam.
Bu ekran çekebilirse belki yakından yakın alabilir mi?
Görebilir miyiz bilmiyorum ama Serkan görebiliyor muyuz? Ha.
Yakın alabilirse önemli bir şey.
Bir tek sanatçılara mahsus değil bu durum, görüyor musun?
Evet, evet.
Ne görünür?
Eski burnum şöyleydi diye.
Ha, doğru, kimlik numarası.
Bakalım.
Yok burada yok. Yok yok. Burada değil.
Yok yok, o 23 yıl önceki bir ehliyet.
Elimizle kapatalım
Eskiymiş.
Ehliyet eski 23
şöyle.
Eskiymiş evet.
yıl önceki teknoloji. Bak işte şunu anlatacağım, onu gösterebilirse bir şey anlatacağım orada.
Hı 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 hı.
Evet.
Orada bir nokta anlatacağım.
Evet, evet.
Gösterdiler hocam.
Gösterebiliyorlar mı?
Evet.
Evet.
Ha, evet.
Buyurun.
Şimdi bakın oradaki olay şu.
Hı hı.
Yaşla ve zamanla veya insanların genetik dokusunun zayıflığı veya fazlalığıyla, güçlüğüyle zamanla insanda burunda değişiklikler ortaya çıkıyor.
Hı.
Tabii.
Yaşla. Bakın ben 51 yaşındayım.
Ne oluyor mesela?
Ne oluyor zamanla?
Maşallah, maşallah
Aa, göstermiyorsun.
Zamanla ne oluyor?
hiç.
Kıkırdaklarda bir güçsüzlük, bir zayıflık meydana geliyor. Bu da ne oluyor? Kollaps dediğimiz bizim burun kanatlarında çökme,
Tabii.
Hmm.
içe çökme oluyor. O neyi sağlıyor? Nefes alıp verme, özellikle gece uyurken rahat, evet o hareketi yapamıyorsunuz kolay kolay. Bakın tıkanıyor.
Evet.
Aldığınızda burun tamamen tıkanıyor.
Benim burun deliklerim de çok küçük hocam zaten.
Evet.
Fatih diyor ki bana sen nasıl nefes alıyorsun? <laughs> Burun delikleri küçük.
Evet.
Evet.
Tıkanıyor.
Mesela benim tekrar konkalarım şişti.
Zamanla yaşla bu şikayetler artıyor.
Alerjim olduğu için.
Ondan dolayı bazen ne yapıyoruz bu gibi durumlarda?
Tabii.
Kulaktan aldığımız veya herhangi bir yerden aldığımız veya burnun içerisinden aldığımız kıkırdaklarla destek yapıyoruz.
Evet.
Burun kanatlarına destek yapıyoruz ki kollabe olmasın diye.
Destek yapıyoruz.
Hmm.
Ya bir tek burun mu?
Yani
Yaşla birlikte yer çekimine karşı koyamıyoruz yani. Bu da bir
yer çeki...
Her yer çekimi.
gerçek yani. Böyle bir çökme durumu başlıyor.
Evet. Evet.
Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Yer çekimi bize de çöküm şeklinde geri dönüyor.
Aynen öyle. Karşı koyamıyoruz yer çekimine.
Evet. Evet.
Bütün vücudumuz için geçerli.
Evet.
Evet.
Bütün vücudumuz için geçerli. Göz kapaklarımız yaşla düşüyor.
Göz kapakları, kaşlar.
Kaşlarımız yaşla düşüyor. Bakın burnumuz yaşla düşüyor aşağı doğru ve kollabe oluyor, zayıflıyor.
Düşüyor değil mi?
Evet, evet.
Bakın. İkincisi dudaklarımız aşağı doğru yer değiştiriyor. Daha gençken gülerken üst dudaklarımız gözükürken yaşlandıkça alt dudaklarımız gözükmeye başlıyor değil mi?
Tabii.
Dikkat edin bakın bunlar önemli şeyler.
Allah Allah.
Yanak dokularımız yer değiştiriyor.
Ben şöyle ama direkt.
İster istemez o gençken <laughs> rahat rahat alıp verebildiğimiz yağlar belli bir dönemden sonra artık verilemez hale geliyor.
Tabii.
İşte orada artık liposuction devreye giriyor, lazer lipoliz devreye giriyor, plastilerde, abdominoplastiler devreye giriyor.
Ondan sonra doktorlarımızı çok seviyoruz. <laughs>
Yani bunlar zaman içerisinde yaşla ihtiyaç
Her yaşın ayrı bir güzelliği var.
İhtiyaç dahilinde kesinlikle ben çok seviyorum.
dahilinde. Ha bana soruyorlar.
Eğer ihtiyaç varsa ve kendini kişi iyi hissedecekse %100 yaptırmalı yani.
Tabii kesinlikle. Bana soruyorlar, hocam size estetik yaptırdınız mı? Şimdi ben mesela saç çektirdiniz mi, işte kulak yaptırdınız mı veya
Hiç karşı değilim.
Yok, sizin saçlar doğal.
yüzünüzü yaptırdınız mı?
Saçlar yok belli, doğal.
Ha yok. Ha.
Saçlar doğal, evet.
Aslan burcu musunuz?
Ama şunu söylüyorum, Ocak doğum, Ocak
Yükselen veya ha, oğlak.
Ha.
Hani aslanların saçı gür
doğum, Ocak. <laughs>
Ben
olur ya.
Evet.
Biliyorsun.
aslanım, evet.
Evet.
İhtiyaç hissettiğim anda
<laughs>
Ben de gür.
yaptırırım. Hiçbir şekilde eğer bende bir eksiklik olduğunu düşünüyorsam bu sağlıktan da kaynaklanabilir.
Hı
Bu estetik algıdan da kaynaklanabilir. Ben kendimi iyi hissetmeliyim. Aynaya baktığımda kendimi sevmeliyim.
Hı hı.
Kendimi seversem huzurlu olurum ve etrafıma da huzur verebilirim.
Hı hı.
Eğer kendimi sevmezsem, aynada kendimi iyi hissetmezsem bu bende bir huzursuzluk yaratabilir. Farkında olduğum veya olmadığım bir kompleks yaratabilir.
Hı.
Ve benim bu kompleksimde davranışlarıma, iş başarıma, sosyal hayatıma, evlilik yaşantıma her şeyimi etkileyebilir.
Tabii.
Dolayısıyla estetik bu anlamda gerçekten herkes için önemli bir konu.
Evet.
Sadece kadına da özgü değil, erkeğe de özgü, çocuğa bile özgü.
Yani yurt dışında herhalde yaptırmayan yok artık.
Evet, Allah'ıma şükürler olsun diyorum.
Amerika'da özellikle değil mi hocam?
Tabii,
Kendimi seviyorum.
Yani
tabii, çok.
Allah'ıma şükürler olsun.
klasik yani.
Çok,
Hakikaten
Hani bizde sünnet
çok.
insanın kendini sevmesi çok başka.
vardır <laughs> erkekler. Orada da direkt estetik burun.
Direkt estetik, kesinlikle.
Evet. Yani fix burun estetiği diyorum yurt dışında.
Evet.
Yani
Ama bir de mesela takıntılılar var. Hakikaten mesela güzel, bunu takıntı haline getiriyor.
Ah o ama.
O yok şöyle olsun, biraz daha kalksın. Yani o boyuta gelmemek lazım.
O bir tek burunda değil ama biraz daha doldurayım, biraz daha doldurayım, doldurayım,
o öyle oluyor.
Yani
Zaman zaman geliyor.
kaldırayım.
Bunu ben kendime yine bir televizyon programında canlı yayında anlattım. 22 yaşında bir genç kız geldi. Yurt dışında yine.
ne gerek var?
Burun ameliyatı için bir yaptığımız bir hastayı görmüş. Ben de yaptırmak istiyorum.
Hmm.
Ama ben bir şey bulamadım. Ben şimdi bakıyorum. Şimdi ne yapayım ki ben buna? Yani ben doktorum ama ne yapabilirim buna? Dedim ki bakın bu size bu operasyona gerek yok.
Ha.
Doktor bey, hayır biraz şöyle yapın. Şimdi onun öyle olmaması gerektiğini anlatıyorum. O zaman şöyle yapın. Yani mutlaka bana bir şey yaptırmak istiyor belli ama
Ha.
Evet.
ona artık 20 dakikalık süre içerisinde operasyon olmaması gerektiği konusunda elimden geldiği kadar ikna ettim.
Hmm.
İnşallah ikna olmuştur. 20 dakika onunla onun burun ameliyatına ihtiyacı olmadığını anlatmaya çalıştık.
Allah Allah ya. Ama muhakkak o gidip bir yerde yaptırmıştır.
Bu da oluyor. Yani inşallah öyle bir şey yapmamıştır. Çünkü gayet doğal, gayet natürel, gayet güzel. Bir de şunu söyleyelim.
Hı hı. Buyurun.
Burun estetiği denildiğinde eskiden hepimiz bilirsiniz. Böyle çok oyulmuş, ucu
Evet.
Hokka.
İşte dedim ya, Flamingo yolunda
kalkmış, karşıdan bakınca delikleri gözüken
Evet.
Constance vardı, değil mi?
klasik.
Onun burnu gibi isterdi herkes.
Klasik böyle bir algı olurdu. Yıl 70'li yıllarda, 80'li yıllarda.
Şimdi öyle değil. Evet.
Doğru.
Hayır, artık mümkünse bir burun ameliyatının ameliyat olduğu dahi anlaşılmasını istiyoruz. Yani hoş bir kadın, hoş bir erkek ama ameliyat olduğu dahi, zaten ameliyat olduğu anlaşılıyorsa orada bir
Evet, doğal değil mi?
O doğru bir,
eksiklik, bir problem
Hı.
bence de.
Belli olmayacak, evet.
var demektir. Ben üzüldüm siz beni hissettiğiniz için.
Doğru.
<laughs>
Evet. <laughs> Ama gerçekten.
Bilemiyorum. Doktorunuz kimdi hocam?
Ama
<laughs> Yok yok, gerçekten ben bir şey söyleyeyim. Çok başarılı.
<laughs> çok teşekkür ederim.
Çok samimi söylüyorum, çok başarılı.
Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Ama biz fazla odaklandık o yüzden.
Odaklandınız.
Yani
<laughs>
Konu burun olunca burun odaklandınız.
o kadar çok burun deyince <laughs> şöyleyiz biz Şebnem'le.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet. Aslı da böyle bakıyor.
Ama mümkünse kesinlikle başarılı bir estetik operasyonda bizim istediğimiz ve beklediğimiz şey, yapmaya çalıştığımız şey anlaşılmaması.
Hı. Çok kısa bir şey daha soracağım. Sonuna doğru geliyoruz ya.
Lütfen.
Burun düşmesi hani olabiliyor mu?
İşte burun düşmesi şöyle olabilir. Yaş ilerledikçe
Yok, ameliyatlardan sonra.
Yo yo ameliyat.
ameliyattan sonra uygun bir teknikle, sağlam bir teknik yapıldığı takdirde böyle bir ihtimal neredeyse sıfırdır.
Hı. Hı. Siz hangi teknikle yapıyorsunuz?
Ancak ya o da herkesin, bakın rinoplastide herkesin kendi yaklaşımı ve kendi benim bir kendi tekniğim var.
Herkesin ayrı. Hı. Hı.
Ben bu tekniğimi seviyorum ve ondan başarılı olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Hastalarımın mutluluğuna göre başka bir teknik araştırmıyorum.
Ha.
Kendi tekniğimi yapıyorum ama bir başka arkadaş başka bir tekniği yapabilir.
Tabii.
Bu tekniğimi de paylaşmak istemiyorum diyor <laughs> ekranda.
Farklı farklı teknikler var. Farklı farklı teknikler var. Farklı teknikler var.
Hı.
Gerçekten çok farklı farklı teknikler. Bazı tekniklerde yaptığınız zaman o burnun ucunun düşme şansı sıfır. Ama bazı teknikler yaptığınız zaman zaman içerisinde burnun düşmeme şansı sıfır.
Hı hı.
Çünkü yaptığınız, kullandığınız yöntem, uyguladığınız metoda göre bu başarılar değişiyor. Ama genelde iyi yapılmış bir burunda böyle bir ihtimal hemen hemen yok gibidir.
Evet, Doçent Doktor Hayati Akbaş'la bugün burun estetiğini konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hayati Hocam, çok güzel anlattınız. Çok pozitif enerjinizle, güler yüzünüzle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, güven telkin ettiniz gerçekten.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen günlerde inşallah yine birlikte olalım diyoruz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Efendim programımız devam ediyor. Az sonra